Peki bu E Y T'den biraz bahsedeyim. Demin yine konuştuk. E Y T vatandaşlarımızın kafasını çok karıştırmış. E Y T'le kendilerini e, böyle odaklamışlar. E Y T çıkarsa bize ne kadar faydası olur, bizi ne kadar etkiler? Şu e, erken yaşa takılanlar değil mi yani açılımı bunun?
Emeklilikte yaşa takılanlar. Yani bu kimler yaşa
Emeklilikte yaşa takılanlar. Evet.
Kimler yaşa takıldı?
Evet.
İlk defa bin dokuz yüz doksan dokuz, dokuzuncu ayın sekizinden önce sigortalı işe girişi olanlar ilk defa.
Evet.
sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda işe girenle dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda işe giren arasındaki fark, sekiz Eylül doksan dokuzda giren E Y T'den yararlanır. dokuz Eylül doksan dokuzda giren ve diğerleri E Y T ile herhangi bir alakaları yok.
Evet.
Şimdi E Y T ile getirilmek istenen belli bir yaş, belli bir prim ödeme günü beş bin gibi ya da biraz daha üstü gibi, büyük bir ihtimalle de elli elli iki yaş gibi çıkacak. Çünkü, e, üç bin altı yüz gün falan, üç, yani yaşlılık aylığında da bu sadece S S K'dan borçlananları ilgilendiriyor. Başka hiç kimseyi ilgilendirmiyor. Çünkü öbürlerinde zaten dokuz bin gün ödeyeceksin.
Evet.
Orada da dokuz bin gün elli sekizde değil de elli altıda olabilirsin. Ama en çok S S K'ların işini görecek. Çünkü ben beş bin gün, beş bin beş yüz gün ödedim ama bana üç yıl bekle diyor. Burada bir şansı var insanların. Ve işte bu nedenle E Y T yurt dışındakileri de onları etkiliyor. Yurt dışındakileri nasıl etkiler?
Hı hı.
Yurt dışı hizmet başlangıcınızın Türkiye içinde yeni borçlananlar veya banka üzerinden borçlanma yapanlar veya, e, işte ek borçlanma yapmışlar. Kurumca S S K'lı borçlanmış olmalarına rağmen işte iptal çıkanlar veya işte S S K'nın kabul etmediği herkes için önce bir yurt dışı hizmet başlangıcının Türkiye içinde hizmet başlangıcı olması açısından dava açacağız.
Evet.
Hak ediyorsak maaşımızı isteyeceğiz. Ee, onlar reddedecek. Biz bu red, e, cevabına maaşlarımızın bağlanması ve yurt dışı faizleriyle ödenmesi, yurt dışı hizmet başlangıcının da Türkiye için hizmet başlangıcı olması açısından bir dava açıp yüzde yüz de kazanacaklar.